Su kaybı geliyor ilk aklımıza ishal deyince.
Evet.
Çünkü sıvılaşmış bir, yani sabah sabah inşallah kahvaltı yapmıyorsunuzdur <laughs> ama size de gerekli, bize de gerekli. Su kaybı ilk acil önlem paketi mi bizim için?
Yani Zahide Hanım, su çok önemli bir vücut için, her şey için, canlılar için önemli tabii. Özellikle çocuklarda ve yaşlılarda belli bir yaştan sonra vücutta belli miktardaki su kaybı, ishalle su kaybı çok önem arz ediyor. Hayatı tehdit eden tansiyon düşmeleri, ölümlere kadar varan durumlara yol açabiliyor. Normal erişkinlerde de su kaybı önemlidir. Günde 8-10 kez dışkılamaya giden, sulu ishali olan bir hastayı düşünelim. Vücut ciddi şekilde su kaybediyor.
Bir de yazın zaten çok terliyoruz.
Çok, tabii çok doğru.
Zaten çok su kaybımız var. Üstüne bir de bu binince, değil mi?
Bir de ishal olursak iyice.
Ve dolayısıyla tuz kaybı oluyor, sodyum kaybı, potasyum kaybı dediğimiz vücuttan bir takım faydalı iyonlar kayboluyor. Bunu hemen yerine telafi etmemiz lazım. Nasıl telafi edeceğiz? En basit olarak normal su en kolay basit çözümüdür.
Normal su içsek olur mu?
Normal suyla birlikte çok kolay hazırlayabileceğimiz bir çözelti de olabilir.
Hazırlayalım mı?
Hazırlayalım.
Peki bir litre.
1 litre kadar kaynatılmış ve soğutulmuş bir suyumuz var.
Neden kaynatıp soğutuyoruz önce?
Tabii önce mikropları dezenfekte etmek, bir yerde bunu sterilizasyonunu sağlamak amacıyla içerisine bir çorba kaşığı şeker koyuyoruz.
Çorba kaşığı.
Çorba kaşığı şeker koyuyoruz.
Peki.
Tadı iyi olsun.
Tadı iyi olsun. Ve dolayısıyla vücut kaybettiği iyonlardan özellikle şekeri de hipoglisemi riskini azaltalım. Bir tatlı kaşığı sofra tuzu koyuyoruz.
Bir tatlı kaşığı.
Yani 3 tane kaşığımız olacak.
Evet.
Çorba, tatlı, çay.
Büyüklük sırasına göre
Evet.
Çorba kaşığı şeker için.
tuzumuzu koyuyoruz.
Bir tatlı kaşığı tuz koyduk.
Tuz tatlı kaşığı için.
Bir çay kaşığı da karbonat koyuyoruz.
Bir çay kaşığı da şöyle dolu dolu.
Karbonat koyuyoruz ve karıştırıyoruz bu karışımı. Çok basit bir karışım. Şimdi ilk önce mikrobik olsun ya da olmasın her türlü ishallerde vücudun kaybettiği suyu normal suyun yerine daha iyi bir şekilde geçebilecek bir karışım çözelti. Bu hazırladığımız çözelti. Bunu 1 litre, 2 litre, 3 litre içebildiğimiz kadar içiyoruz. Kaybettiğimiz suyla orantılı olarak. Çünkü içerisinde şeker var, sodyum klorür var, yani tuz var. Diğer taraftan da bikarbonat açığımızı kapatmış oluyoruz.
Biliyor musunuz, bunun hep tadını merak ederdim. Bu kadar şeker, tuz, karbonat nasıl bir şey? Çocukluğumdan beri izlerim bunu. Şimdi müsaadeniz olursa bir tatmak istiyorum. Suyun dışında nasıl bir tadı var acaba? <laughs> Ay şekerli desem şekerli değil, tuzlu desem tuzlu değil. Karbonat da enteresan bir...
Tabii o da değişik bir tat verir ama yani mecburen şimdi yapabileceğimiz en basit önlemlerden birisi bunu hazırlayabilmek. Bunu hiç içemiyorsa normal suyu içelim.
Biraz da içine limon sıkarsan bence bu iş olur.
Tabii limon sıkarsak daha güzel,
Yani tatlandırmak mümkün bunu.
Ha olabilir yani.
<laughs> daha güzel
Tamam.
E tabii bir mahsur olmaz değil mi?
içebilecek hale gelir. Tabii hiçbir mahsur olmaz.
Yani
Askorbik asit var, o da faydalıdır. Tabii.
sıvı kaybı için normal su elbette için ama asıl olan kaybettiğiniz minerallerin geri dönmesi. Bunun için de hemen şöyle hatta kaşıklarıyla size gösterelim. Çorba kaşığı, tatlı kaşığı ve çay kaşığı.
Ve çay kaşığı.
Çorba kaşığı şeker için, tatlı kaşığı tuz için ve
Çay kaşığı karbonat.
evet, bununla ısıtılmış, soğutulmuş suya yapıyoruz. Peki.
İshal 24 saatten fazla devam ediyor mu, etmiyor mu? Bir. İshal içerisinde kan, müküs gibi yapışkan maddeler var mı yok mu? İki. Eğer 24 saatten fazla devam ediyorsa ishal, kan varsa, ateş yükseliyorsa bunda mutlaka önlem almak gerekir, doktora gitmek gerekir.
Tabii. Tabii o zaman doktora götürmek gerekiyor.
Ama mikrobik olmayan ishal ise sizin dediğiniz önlemi alabilirsiniz. Önemli olan vücudun kaybettiği suyu, ayran çok güzel bir yaklaşımdır. Nişasta bunu kısmen önlemede etkilidir. Onda zararlı değildir. Ama erişkinler için en güzeli yoğurttur. Yani ayrandan da daha öte yoğurttur.
Prebiyotik olması,
Özellikle evde yaptığınız kendi yoğurtlarınız hem erişkin için hem çocuklarınız için.
pirincin suyu iyi gelir mi?
Şimdi pirincin suyundan ziyade pirinç lapası şeklinde halk arasında bilinir. Yağsız pirinç çorbası ya da pirinç pilavı şeklinde. Yağsız makarna, işte haşlanmış patates favori zaten yiyeceğimizdir veya patates püresi. Bunun yanında haşlanmış et, beyaz etin, tavuğun beyaz kısmı. Bunlar yağsız kısmı itibariyle yenilebilir. Yani şudur buradaki prensip. Yağlı gıdalar aldığımız zaman ishalde bağırsak hareketleri artarak ishalin miktarı giderek artıyor. Ama bu söylediklerimizin içerisinde mesela hanımefendinin söylediği yoğurtla muzun karıştırılması özellikle çocuklar için güzel bir ishal, yoğurt ve tabii.
Hı hı. Yoğurt ve muz. Hem çocuklara yedirmek kolay.
Şeftali tabii ishali kesen veya dostu olan, ishalin dostu olan meyveler arasındadır. Bir de tabii tam tersi olanları da biraz sonra söyleyeceğiz. Hangi meyveleri yemeyelim?
Hı hı.
Yani yersek ishali artırır. İshal olduğumuz zaman hangi meyveleri yiyelim? İşte şeftali yiyebiliriz, muz yiyebiliriz, elma yiyebiliriz. Bunlar tabii ishali azaltarak kesilmesine yardımcı olur.
Fakat aspirin olayı hakikaten dediğimiz gibi tekrar vurgulayalım.
Tekrar tekrar vurgulamakta yer. Evet.
Aspirinin ishali kesici bir bilimsel kanıtı çalışmalarda şu ana kadar bildiğimiz bir yeri yok. Ama aspirinle birlikte aldığı zaman işte patates püresi veya başka önlemler alıyor. Zaten ishal kesilecekse kesiliyor. O bakımdan çok ciddi kanama yapabilir. Hele direkt aç karnına suyla yuttuğunuz zaman gidiyor mideye yapışıyor. Yavaş yavaş orayı delmek suretiyle kanamayı başlatıyor.
Hocam bu gazlı içecek konusunda da bayağı bir yorum var etrafta.
Yorum var.
Evet.
Evet, gaz, şeker var.
Ne diyorsunuz? Bunun içinde şeker var ama.
Yani şu gazlı içeceği kolayı eskiden beri önerdiğimiz içinde potasyum ihtiva etmesi dolayısıyladır. Biraz potasyumdan zengin olduğu için erik gibi, patates gibi gazlı içeceği onun için şey yaparız. Onun yerine bu hazırladığımız solüsyon veya normal su veya yoğurt çok daha fazla tercih edilebilir. Ama illa içmek istiyorsanız kola potasyum nedeniyle içebilirsiniz.
Hani ben de attım sizin için. Peki ne oluyor? Yani attık içine aspirini. Ha, hemen çözül.
Aspirin değil de potasyum, buradaki potasyum bağırsak hareketlerini yavaşlatıyor değil mi?
Çözül.
Tabii ishalde potasyum da kaybı olduğu için netice kaybı yerine koyuyoruz.
Evet.
Şimdi bunu aspirin tabii dağıldı burada. Şimdi aspirinin iritan etkisi var. Özellikle de aç karnına aldığınız zaman ciddi şekilde biz aspirine bağlı kanama görüyoruz.
Yani
Nasıl romatizma ilaçları mideyi kanatma riski varsa aspirinin onlardan çok daha yüksektir bu riski. En azından aspirini mutlaka alacaksanız tok karnına ve suda eritmek suretiyle almanızı öneriyoruz.
bir de onu karıştıralım bari ya. Böyle bir garip bir görüntü oluştu. <laughs> Şöyle karıştırınca.
Valla karıştırsan da karıştırmasan da o öyle garip bir görüntü olacak. Onun için bunu tekrar uyaralım.
Ay evet.
Bu şekilde aspirini kullanmayalım.
Tabii.
Bunun yerine dediği gibi hocamızın potasyum içeren yiyeceklerimiz var. Muzumuz var, şeftalimiz var.
Elma yiyebiliriz tabii.
Elma yiyebiliriz. Bunun yanında tabii şimdi göstereceğiz.
Şurada tek tek gösterelim onları istersen Aytuğ. Bak leblebimiz de var burada.
Evet.
Şu patatesi herkes söyledi değil mi?
Evet. Bir kere bu çok revaçta.
Patates tabii hem potasyum ihtiva etmesi hem de ishali kesici özelliğinden dolayı ishal dostu diyebiliriz buna ishalli hastalarda. Patates püresi, patates haşlaması, pirinç, yağsız pirinç lapa şeklinde veya pirinç çorbası şeklinde bunu kullanabiliriz. Leblebi su çekici özelliği dolayısıyla kullanılabilir. Muz, hayır, sarı leblebi.
Hangi leblebi? Beyaz leblebi mi? Sarı leblebi.
Sarı leblebiyi kullanabiliriz. Meyvelerden muz, şeftali ve elma tüketebiliriz ama kavun karpuz değil.
Peki hocam şimdi biz gördük ki bütün hanımlar da bir takım yöntemler biliyorlar ve kullanmışlar.
Kavun karpuz değil.
Hepimiz bu patatesi, lapayı, işte sarı leblebiyi, muzu biliyoruz. Pekala bir de bunlardan bulaşıyor.
Kahve.
Şimdi ama siz iki çeşit ishal söylediniz. Bir tanesi dediniz ki mikropla bulaşan ama bir de bizim Diyelim ki bulunduğumuz yerden başka bir yere gittik. Hani deriz ya buranın suyu bana yaramadı, yok eti bana yaramadı, şusu bana yaramadı.
Evet.
Ne oluyor oralarda? Bunlar çok hakikaten insanda seyahattesiniz bir de.
Tabii.
Var olduğunuz yerde de değilsiniz. Başınız sıkışık. Yani oradan oraya gezmeye çalışıyorsunuz.
Mecburen yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Demin hanımefendi ne diyor?
Farklı bir flora.
Mecburen diyor yolda diyor şey yaptım diyor. Aspirin yuttum diyor.
Çok önemli bir konu aslında.
Turist ishali bu.
Ha, turist ishali dediğimiz seyahat edenlerde seyahat ishali ya da turist ishali dediğimiz olay, yolculuğa kısa mesafe ya da uzak mesafe yolculuklarda, otobüslerde, duraklamalarda yenilen gıdalara çok dikkat edilmesi gerekir. Kişiler bulundukları, yaşadıkları çevreden uzaklara gittiği zaman vücutta bir adaptasyon zorluğu mide bağırsak sisteminde oluyor.
Hocam görüntülerimiz var bakın şu anda.
Bakın şu anda izliyoruz.
Evet.
Dışarıda yeme ihtimalimiz olan.
Dış ülkelerdeki, evet dış ülkelerde karşılaşacağımız yiyecekler. Burası Uzak Doğu.
Şimdi özellikle de yazın eğer gitmişseniz bu tip yerlere, yazın mikropların üremesi çok kolaylaşacağı için sizin de mide bağırsak sisteminiz dış ülkelerde çok daha adaptasyon zorluğundan dolayı yatkın hale geleceği için orada çok seçici olmanız gerekir. Yoksa gittiğiniz tatilde, yaptığınız seyahatte size zindan olabilir hakikaten.
Ya burnumuzdan geliyor gerçekten böyle bir durumda.
Yani şimdi mesela Türkiye için söyleyelim. Maç çıkışı köfte ekmek yiyen biri olarak kolay kolay benim bağırsaklarıma bir şey olmaz. Türkiye'nin bütün florasına <laughs> alışıktır. Ama yurt dışına gittiğimizde şimdi böyle uzak doğuya giderseniz oranın kendi bakterileri, kendi mikropları var.
Evet.
O mikroplara alışık olmayınca herkesin mikrobu kendine mi hocam?
Yani herkesin mikrobu kendine mi? Kendi memleketine mi?
Şimdi tabii genel olarak belki onu söyleyebiliriz ama bir de dediğim gibi özellikle yaz aylarında gidiyor iseniz bu tür yerlerde seçici olun. Mesela diyelim pilav, yoğurt, bunlar en güvenilir gıdalar tercih edebileceğiniz. Ama kızartmalar, iyice yıkanmamış meyveler sıcak ortamda yediğiniz zaman bunları aldığınızda oradaki suşlar dediğiniz gibi aslında çok haklısın. Farklı suşlar bizim ülkemizde farklı olabiliyor.
Yani farklı türleri
Farklı
Mikroplar, evet.
mikropların.
türleri. Siz de aldığınız zaman o türleri çok ciddi şekilde kramp şeklinde karın ağrıları, ishal nöbetleriyle su kaybına sebep olabilir. Onun için o ülkelerde genellikle daha ziyade en az riski olan gıdaları az önce bahsettiğimiz gibi tercih edersek çok daha iyi olur.
Hocam bu
Hele Zahide Hanım'ın elinde görülen bu midye.
Vallahi bu ya <laughs> bu benim memlekette pek bir makbul ama yani
şöyle söyleyeyim hocam. Bir midye mağarası yapsalar bizim ekibi olduğu gibi içine koysalar vallahi ne midye kalır ne bir şey.
içine atsalar hiçbir şey kalmaz içeride.
Buradaki herkesin yüksek kapasitesi var bu konuda.
Yalnız ben mesela o kadar alışkınım ki midye yemeye. Yani İzmir'de biz kapatırız yani. Bir de temizdir, biliriz. O yüzden hiç hasta olmamışızdır. Ama niye bana bir şey olmuyor da mesela siz geldiniz İstanbul'dan bir anda aynı şeyi yedik. Sizin mide alt üst oluyor.
Yani çok doğru aslında Zahide Hanım. Benim eşim de doktor, o da çok sever sizin gibi. Devamlı bundan ayrılamaz. Nerede görse yer.
Ay.
Şimdi o kadar riskli bir tüketi gıdadır ki bu.
Ya.
Yani
Şimdi hayır düşünsene bir Zahideciğim bir gastroenteroloji profesörü, tamam mı?
Bak benim yerime yiyor mesela bir beyefendi şimdi.
Hanımı sürekli her bulduğu yerde midye yiyor. Onda içi gidiyor ya yapma hanım diyecek değil mi?
evet, aynen öyle ama yani bu bir hakikaten alışkanlık, fakat midye daha ziyade böyle Denizin kirli yerlerde lokalize olduğu için civa kurşun oranının yüksek olduğu bölgelerde bunlar toplanıyor.
<laughs>
Özellikle kirli denizlerden toplanmışsa çok ciddi kurşun zehirlenmesi, civa zehirlenmesi yapıyor ve ishalle birlikte. Artı yazın yerseniz bunu üzerinde çok kolay stafilokok dediğimiz diğer zararlı mikroplar ürüyor. Yani bir iki tane yediniz, hakikaten az önce söylediğiniz dünyanın <laughs> zindan olabilir.
Tabii.
Ve çok ciddi de sonuçlara yol açıyor. Ya ben ne oldu bir tane yedim.
Ama bunun hem
Yani seviyorsak, yemek istiyorsak en azından yazın çok daha dikkatli olalım.
Ama dikkatli yerlerden, dikkatli tabii temiz yerlerden bunu tüketmek gerekiyor.
bir de bunun hem erken hem de geç etkileri. Yani ishal bunun erken etkisi ama hocanın dediği ağır metal dediğimiz şeyler birikerek zehirlenme yapabilir.
Zehirlenmeleri çok. Evet.
Ya yıllar sonra mı çıkacak yani?
Yani bunu çok program yaptık. Bunun üzerinde çok <coughs> durduk aslında. Bir şey olmaz, bir şey olmaz ama siz de hakikaten dikkatli olun.
Tamam, siz hanımınıza da yediriyorsanız ne yapalım?
<laughs>
Yapacak bir şey yok demek yani.
Peki kokoreç?
<laughs> Peki kokoreç?
Evet, evet. Kokoreç de yani aynı grupta, aynı şekilde.
Çünkü
Flora, bir de bir sürü flora geçiyor.
Onu da seviyorsunuz herhalde kokoreç.
Evet.
<laughs>
<laughs>
de çünkü kokoreçte şu var. Bizim en çok ishallerde rastladığımız mikrop E. coli dediğimiz bir mikrop.
E. coli dediğimiz mikrop aslında hayatı tehdit eden bazen ölümcül ishaller yapabilir. Hakikaten yeni içilen sular, yenilen gıdalar. Mesela bir yere gittiniz bir toplulukta, diyelim bir otelde. Aşçının parmağında ufacık bir çizik varsa ve orası mikroplu ise, yarası varsa, hijyene dikkat etmemişse, yemek hazırlamışsa ufacık milimetrik bir şeyin bulaşması 100 kişilik bir yemek için yeterli.
100 kişilik kişi.
Aniden o sıcak ortamda o mikroplar fazla çoğu. İşte bazen toplu şeyler oluyor çocuklarda,
Zehirlenmeler.
Evet, evet.
okullarda zehirlenmelerde. <clears throat> Hep bu önlemsizlik yüzünden veya yaz aylarında.
Ya, belki de bu şekilde oluyor.
Tabii.
Peki bir şey soracağım. Bu mikrop bakteri nasıl ürüyor ve devam ediyor? Herkes aynı şeyden yediği halde niye iki kişi de çıkıyor da beş kişi de çıkmıyor? O iki kişi ishal oluyor da diğerlerine bir şey olmuyor?
Yani şöyle tabii, şimdi o aslında hem mikrobik olmayan ishaller grubuna girer. Mikrobik ishaller genelde kişinin bağışıklık sistemiyle alakalıdır. Sizin bağışıklık sisteminiz çok daha güçlüdür. Aytuğ Bey'inki biraz daha ondan azdır. Sınırda bir olaydır. Siz de vücut onu halleder. Aytuğ Bey de çoğalmaya başladı mı zaten onu önleyemezsiniz. Yani bağışıklık sistemiyle ilintilidir. Genetik yapıyla, kişinin savunma mekanizmasıyla alakalıdır. Onun için bazılarına niye onda oldu da bende olmadı şeyini bu şekilde ancak açıklayabiliriz.
Aha. Peki şimdi madem bu kadar ishali konuştuk, nelerden vazgeç, yani dikkatli yememiz gerektiğini konuştuk.
Hocam
Sen ne yapıyorsun orada?
halim kalmadı kokoreçleri göre göre artık yani karnımız aç burada nedir ya?
Sen ne diyorsun? Ben reklama gidelim diye şunu.
<laughs> Devamlı yaptılar, yediler, üstüne baharatlar, şunlar bunlar, bir de iştahlı iştahlı ısırıyorlar
Evet.
Ha, bir taraftan da ishal konuşuyoruz yani.
orada.
<laughs> Peki madem öyle mikrobik dediniz ya, nasıl temizleyeceğiz, nasıl yıkayacağız? Mesela üzümümüz var, üzüm alabilir miyim? Tek tek bunu uğraşmak benim diyen hanım yapamaz yani.
Bunu şöyle yapacağız Zahideciğim, bak böyle koparacaksın, alacaksın sabunlu suyla.
Aa, ben daha iyisini söyleyeyim sana. Diğerini alabilir miyim?
Ne olabilir bunun içinde? Bunu tek tek yıkamamız mümkün mü? Değil. Ne olabilir?
Evet.
Sirke olabilir. Batırıyoruz sirkeli suya. İşe yarıyor mu hocam?
Şimdi bu tabii, bu da çok önemli bir konu zaten. Bundan önce çok önemli bir şey söylüyorum. Demin bir şey yaptık.
Buyurun.
Bir içeceklerin içerisine attığımız buzlar. Hani onu çok üzerine vurgulamamız gerekir. Eğer musluk suyundan, gelişigüzel sudan yapılmış buzları kullanıyorsanız onun içerisinde eriyip onu içtiğiniz zaman mikrobu almış oluyorsunuz.
Yani tertemiz bir su da içsek içine bir tane
Niye ben hastalandım? Evet. İçkilerin, meyve sularının içerisine atılan buzlar da çok önemlidir. Bir. İkincisi, bu meyvelerin üzerinde zirai ilaçlamanın kalıntıları olabilir. Siz bunu özellikle bu tip üzüm tipi meyvelerde çok yıkasanız da o kalıntı geçmeyebilir. Şimdi piyasada bir takım yapay antibakteriyel solüsyonlar var ama ben onları önermiyorum. En iyisi elma sirkesi, bu tip bir sirkeli suyun içerisine 10 dakika kadar bekletmek hem
Bekletelim mi?
tadı değişmez mi?
mevcut olan, hayır yani değişmez.
Kabuktan içeri girmiyor herhalde, değil mi?
Elma sirkesinde yok, değişmez. Ondan sonra tekrar durulayarak yıkarsınız. Çok daha güvenli olur.
Hangi sebzeleri, meyveleri böyle yapabiliriz?
Bu özellikle taneli, birden fazla tanesi olan gıdaları, eğer elmayı atıyorum kabuğuyla yiyecekseniz onu da mutlaka şey yapmak.
Peki hocam şunu soracağım. Elma sirkesi <clears throat> asit olması nedeniyle bakterileri öldürüyor diyelim. Ama o zirai ilaçlara nasıl etki ediyor?
Yani zirai ilaçları çözünmek suretiyle biraz mevcut olan kalıntıyı tam %100 yok etmez. Ama eskiye göre çok daha olumlu hale getirebilir. Fakat zirai kalıntılar, bu çok tartışılıyor Türkiye'de. Eğer hasatın başlangıcında zirai ilaçlama yapılmışsa ondan çok fazla bir problem ortaya çıkmıyor. Daha sonra o kendiliğinden onu meyveler atıyor. Ama son dönemde ilaçlama yapılmışsa, ki onu biz tabii çok tespit edemeyiz. En güzeli çok bol suyla yıkayıp elma sirkesinde koyup daha sonra tekrar yıkayıp yıkamak.
Tekrar yıkamak lazım.
Yani en aza indiririz.